Sevgili dostlar, herkese merhaba, ben Serkan Uludağ. Bugün sekiz Şubat iki bin on üç günlerden Cuma arkadaşlar. Haftanın son işlem gününe girdik. Ee, çok sert ve hızlı hareketlerle geçen bir perşembeden sonra. Bugün Cuma arkadaşlar, saatlerimizde on iki şu anda ve e, canlı yayına başlıyoruz. Canlı yayında şimdilik kısaca bir giriş yapalım bakalım bu girişte. Ee, şimdi bugün bizleri neler bekliyor kısaca bir açıklayalım. Şimdi arkadaşlar fazlalık şeyleri kapatalım ki belki daha sağlıklı şekilde çalışabiliriz bu şekilde böyle yaparsak. Şunları da kapatalım. Şimdi evet, e, seste problem var diyor Adem Bey. Arkadaşlar ses herkeste şu anda problemli mi yoksa ses güzel diyor Özkan Bey de. Peki. Sanırım internetten kaynaklı Adem Bey sizinki. Farklı bir program kullanıyorsanız, ee, özellikle şu anda bir dosya indiriyorsanız belki ondan kaynaklı olabilir. Arada kesiliyor ses demişler. Peki arkadaşlar, ee, kimin de güzel kimin de değil. Anlaştık. Kısaca ben bir özet geçeyim, arkasından ee, tekrar detayları zaten sizlerle paylaşırız. Tam olarak net duyamayanlar varsa. Şimdi öncelikle Euro dolar paritesi için arkadaşlar dün gece analizinde ne demiştik, neden bahsetmiştik sizlere? Aşağı doğru hareketler geldi demiştik. Ee, zaten dün de beklediğimiz bir şeydi. Sabahtan beri geri çekilmenin olabileceğinden bahsediyorduk. otuz üç yetmiş üç yetmiş beş civarlarında da bir direncimiz vardı. Özellikle biraz e, esnek davranabilenler için kuvvetli bir direnç bölgesiydi burası. Geri çekilmeler geldi. Draghi'nin yapmış olduğu konuşmayla beraber. Bunlardan da zaten dün geceki analizde uzun uzun değindik arkadaşlar. Gece saat sıfır bir kırk iki analizinde Draghi'nin konuşması ile ilgili. Ve bugün için bizi neler bekliyor diye soru sorduk kendimize ve Euro dolar için otuz beş yirmi altının altında kalındığı sürece kısa vadeli trend günlerdir söylediğimiz gibi aşağı almaya devam edecektir dedik. Fakat aşağı hareketin devamı için özellikle bir otuz üç altmış yedi yani dünkü dip seviyesinin altında kalması şart dedik arkadaşlar. Ancak bunu başarabilirse otuz üç on sekiz ve otuz iki otuz dokuza kadar hareketin devamı gelebilir. Fakat otuz üç altmış yedinin üzerinde kalmayı başarırsa otuz dört kırk yedi ve otuz beş yirmi altıya kadar tepkiler gelebilir demiştik arkadaşlar.
Ee, şimdi bakıyoruz otuz üç altmış yedi seviyesi burası. Bu seviyenin altında kalmadığı sürece yukarı doğru tepkiler bekliyoruz. E, fakat bu seviye e, yaklaşık otuz beş yirmi altı kırılmadığı takdirde sadece bir düzeltme olacaktık arkadaşlar. Şimdi e, otuz dört kırk yedi seviyesini görüyorsunuz burada. Günlük pivot noktası direnç olarak çalışabilir mi? Tabii ki çalışabilir. E, geri dönüşler, daha doğrusu bu hareket düzeltme hareketi ki dün gece saatlerinden baktığımız zaman bu analizi okuyan arkadaşlar kırk dört pip civarlarında kâra geçmişlerdi ve e, gece saat yine bire bakıyoruz. kırk dört pipten şu anda da yaklaşık otuz dört pip civarlarında bir kar var. otuz üç altmış yedinin altına inmediği sürece yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. Ama bu yukarı hareket bir trend dahilinde değil, sadece bir düzeltme hareketi arkadaşlar. Ee, otuz üç yirmi altıya kadar da düzeltme hareketi olarak kalmaya devam edecek. Fakat e, şu anda arkadaşlar e, buradaki otuz beş yirmi altı ile otuz dört kırk yedi arasındaki bölge arasından bakın şuradaki otuz dört yetmiş beş civarlarından da e, hareketli ortalamalarımızın burada bir direnç oluşturduğunu, e, bu seviyeyi kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyelerden de geri dönüş yavaş yavaş başlayabilir. Yani artık e, otuz beş yirmi altı seviyelerinin üzerini belki stop seviyesi olarak kullanarak otuz dört yetmiş seviyelerinden parçalı küçük küçük aşağı hareket beklentilerine geçmeye başlayabiliriz. Ee, otuz dört kırk yediyi kullanalım mı derseniz çok küçük miktarlarda belki kullanabilirsiniz ya da takip edersiniz. Dönüş buradan başlıyorsa deneme yapabilirsiniz. Baktınız burayı hızlı şekilde yukarı doğru geçiyor. Bir yetmiş yetmiş beşlere kadar hareketin devam etme potansiyeli şu anda mevcut arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Buradaki otuz dört yetmişlerden sonra yetmiş ile otuz beş yirmi altı arasındaki yaklaşık elli piplik bölgede de parçalı parçalı e, geri çekilmeler bekleyebilirsiniz. Scalping'le uğraşan arkadaşlar için e, kesinlikle bir önerim yok. Yani önerim yok derken e, seviyeleri söylüyorum. Şunun üzerinde yukarı bir miktar daha yetmiş yetmiş beşlere kadar. E, buradan eğer ki yine üzerine çıkarsak otuz beş yirmi altılara kadar bir yukarı hareket gelebilir. Buradan e, çeşitli hareketler yapabilirler ama çok kısa vadeli çalışanlar için bugün e, strateji olarak bir şey belirtmiyorum. Genellikle gün içi çalışan arkadaşlar için, yani on piplik stoplarla çalışmak bugün için ya şu bir, iki ve üç tane direnç seviyesinden onar piplik stoplarla çalışırsınız e, aşağı hareket yönünde. Bunlardan toplamda en kötü ihtimalle otuzar piplik, haydi iki pip civarlarında da bir pip spread koyarsak otuz altı pip civarlarında bir zararla bu işten en kötü ihtimalle çıkarsınız.
Ya da demiş olduğum gibi şu seviyelerden otuz dört yetmiş beş seviyelerinden parçalı parçalı geri çekilmeleri beklersiniz. Ve otuz beş yirmi altıların da üzerinde artık direnmemek koşuluyla geri çekilmenin devamını beklersiniz. Hiçbir şekilde bu dirençlere gelmeden şu an olduğu fiyatlardan geri çekilme başlarsa da otuz üç altmış yedi seviyesinin altında zaten arkadaşlar hedef belirttik. otuz üç on sekiz seviyesi ilk hedef olacaktır. Arkasından da otuz iki otuz dokuz seviyesine kadar geri çekilme yaklaşık bakın şuradaki yetmiş seksen pip civarlarında bir hareket etme potansiyeli var. Sert bir şekilde. Bu bugün olur mu bilmiyorum ama eğer ki bu seviyeye geçilirse geri çekilmenin bir miktar daha devam edebileceğini söyleyebiliriz. otuz üç on sekiz seviyesi de bu yüzden e, önemli olmaya devam ediyor. Şimdi e, şu son harekete de baktığımız zaman ben şunu çizmek istiyorum. Şablonlara koymadım ama yine de e, takip etmek isteyen arkadaşlar için şuradaki bölgeyi gösterebiliriz arkadaşlar. Eğer ki e, burada görmüş olduğunuz otuz üç altmış yedinin altında da bir destek seviyesi arıyorsanız tam otuz üç on sekize kadar e, gelmeyecek şekilde ara desteklerimiz var. otuz üç otuz dokuz, sonrasında otuz üç on sekiz, otuz üç on sekizin altında da otuz iki yetmiş ve otuz iki kırklar karşımıza çıkacaktır. Bu şekilde ara destekleri de sizlerle paylaşmış olalım. Ee, tamamdır herhalde Euro dolarla ilgili düşüncemiz şu anda net arkadaşlar. Dün çok karlı bir gün geçirdik diye tahmin ediyorum. Bugün de umarız devamı gelir. Gelelim sterlin dolara. Sterlin dolar için ne paylaşabiliriz? Sterlin dolarda arkadaşlar yukarı hareket etme potansiyelimiz biraz daha kuvvetli. Özellikle dün yaptığı şu sert hareket ve şuradaki kırılma seviyemizin üzerine çıktıktan sonra, bakın kırılma seviyesi olarak belirttik ama kırıldıktan sonra bakın destek seviyesi nereden geliyor? Farkındasınız, farkındasınız değil mi? Çok güzel bir şekilde yaklaşık bir, iki, üç saat boyunca bu seviyelerin tam olarak e, kırılma seviyemizin tepesinden, yani elli altı seksen dörtten, yani böyle yuvarlak bir seviye değil arkadaşlar bu. Yani e, bir elli beş, bir elli yedi gibi bir seviye değil. elli altı seksen dört ve bu seviyeden yukarı doğru tepkiler görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak geliyor. elli altı seksen üç civarları diyelim. Ee, buradan yukarı doğru hareket yaklaşık olarak yetmiş pip civarlarında gerçekleşti. elli yedi elli üçte bugün için aslında ilk direnç bölgesiydi. Şimdi e, şahsen ben yine aynı seviyeyi bugünle de uzatmak istiyorum. Şöyle birazcık uzatalım. Biraz da şöyle yapalım. Evet, bugüne uzattık arkadaşlar bu seviyeyi. Artık bu seviyenin hala üzerinde kaldığım, kalmaya devam edersek gün içerisinde de şöyle gösterelim. E, hareketin devam etme potansiyeli yukarı yönde biraz daha kuvvetli. Gün içerisinde de eğer elli altı seksen beş civarlarına doğru bir hareket olursa bu da geri çekilme için bence sağlıklı güzel bir seviye olacaktır. Bir düzeltme hareketi olur ve buradan sonra tepkisini tekrar yukarı yönde verebilir. Nereye kadar? elli yedi elli üç seviyesinin üzerine çıkmayı da başarırsa, ki bunu hiç aşağı gelmeden de yapabilir. O zaman elli yedi seksen iki ve elli sekiz otuzlara doğru hareket devam ettirebilir. Bakalım şimdi dört saatlik grafiklerde ne durumdayız? Bu hareketli ortalamamızın üzerinde miyiz? Arkadaşlar değiliz. dört saatlik kapanışlara baktığımız zaman e, daha kritik bir durum söz konusu. Az önce yeni bir dört saatlik bar kapandı. Tam olarak bu hareketli ortalamada. Bakın şöyle beyaz şekilde görüyorsunuz buradan. O yüzden bu seviyenin de kırılması şart arkadaşlar. Üzerinde dört saatlik bir kapanış yapması şart ki parite e, yukarı doğru biraz daha istekli olsun. Aksi takdirde e, şu son zamanlarda içinde bulunduğu aşağı trend devam edebilir ve şurada bahsetmiş olduğumuz, az önce bahsetmiş olduğumuz kırılma seviyesinin altına inme potansiyeli yine kuvvetli olacaktır. Yani kuvvetli derken e, yukarı hareketten daha kuvvetli değil. Şu an için örnek mesela yüzde kırk dokuz civarlarında bu seviyenin kırılma ihtimali var. Ama eğer ki e, şuranın üzerine dört saatlik bir kapanış yaparsam e, şuradaki bölgenin tam şu anda olduğu seviyenin üzerinde e, bu durumda muhtemelen bu oran yüzde otuzların da altına inecektir. Buradaki destek bölgesinin aşağı doğru kırılma ihtimali. Yine de kısa vadeli düşünenler şu bölgenin üzerinde yukarı hareket beklesinler diyebiliriz. Kısaca son bir özetle. Ve altına geliyoruz hemen. Altın için arkadaşlar dün yine çok güzel bir gün geçti. En son Özkan Bey burada mısınız? Dün en son sizin bir şey konuşmuştuk hatırlıyorsanız bin altı yüz seksen ikiler civarlarında. Geri çekilme bekliyoruz dedik arkadaşlar dün. Ee, neydi bu seviyeler? Bakın şöyle göstermiştik. dört saatlik grafikleri açtık. bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere bu seviye test edildi dedik. Bu aralık altıncısını yapar mı? Yapabilir demiştik arkadaşlar. Bakın saatlik grafiklerde de çok net olarak gözüküyor. Bu seviyeden tekrar geri dönüş gerçekleşebilir mi diye sormuştuk. Gerçekleşebilir demiştik ve görmüş olduğunuz gibi buradan yeni bir düşüş hareketi yaklaşık yüz elli bir pip civarlarında gerçekleşti arkadaşlar. Ee, şu anda e, yine kritik bölgelerde, çünkü bakın buradan başlayan yavaş yavaş bir yine bir daralan üçgen haline almaya çalışan bir trend çizgisi var. Yukarıda bakın şöyle geliyor, aşağıda böyle geliyor. Ee, dört saatlik grafikten daha net olarak görebilirsiniz bu üçgenin tepesini.
O yüzden bu üçgenin artık kırılma noktalarına doğru yaklaşıyoruz. Eğer şu bölgenin de e, bin altı yüz altmış sekiz kırkın da altında kalmayı başarırsa bu durumda bin altı yüz altmış dört doksan beş, bin altı yüz altmış yirmi dokuz ve bin altı yüz elli beşlere doğru geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Sonra yine aşağıdaki kırılma bölgemize geleceğiz. Bant aralığımız bakın şu mavi bölgeler. Eğer bu mavi bölge üst taraftan e, destek alırsa, daha doğrusu bu seviyeyi kuvvetli olarak geçemeyip de geri çekme başlarsa e, yine hareket hızlanabilir ya da aşağıdan şu bölgeye yakın yerlerden destek alırsak yukarı hareket hızlanabilir arkadaşlar. Tekrar yukarı hareket başlayabilir. Bu bölgelerde de gitgeller, zikzaklar olma ihtimali çok kuvvetli altın için. O yüzden şuradaki bölgeye ve şuradaki bölgeye ki sayısı olarak ifade edersem bin altı yüz seksen iki ile seksen beş civarları arasında bölge var. Aşağıda da bin altı yüz elli bir ile bin altı yüz elli altı arasında bir bölgemiz var. Bu bölgelerin geçilmemesi koşulunda e, orta vadeli bir hareket beklememek gerekiyor. Bu seviyelere yaklaştıkça e, yön ters, de, ters yöne doğru dönecektir diye tahmin ediyoruz. Özkan Bey, dün sizin vardı değil mi? bin altı yüz seksen iki civarlarından aşağı hareket beklentisine geçmişsiniz sanırım canlı yayında. Siziniz değil mi o? Evet, çok güzel. Güzel bir kazanç olmuş. İnşallah yine güzel günlerde harcarsınız diyelim artık. Peki arkadaşlar, e, altını da bu şekilde bitirdik. Şimdi gelelim dolar T L paritesine. Dolar T L için ne söyleyebiliriz? Dolar T L paritesi için arkadaşlar, e, dün için hatırlarsanız beni çok şaşırttı demiştim. Euro dolardaki bu düşüşten sonra şurada bulunan bir nokta yetmiş yedi sıfır beşin üzerinde kalması gerekiyor dedik ve canlı yayının sonlarına doğru saat on yedi on sekiz arasında bu yukarı hareketini gerçekleştirdi arkadaşlar. kırk iki pip civarlarında. Bu iyi oldu çünkü bu seviyenin kırılması gerekiyordu. İyi ki de kırıldı. Şimdi arkadaşlar yön hala yukarı, yetmiş altı kırk dokuz seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru hareketlerle yetmiş yedi yetmiş ve yetmiş sekiz sıfır sekize kadar hareketin devam etme potansiyeli kuvvetli olacaktır diyebiliriz. E, çünkü kritik bölgeleri geçtik. En azından kısa vadede. Orta vade için evet bakın şuralar zaten yine önemli, onu söyleyeyim. dört saatlik grafiklerde kuvvetli bir dirençteyiz. E, zaten iki tane kuvvetli direncimiz var. Biri şuradaki yetmiş altı otuz civarları, biri de yukarıda yetmiş yedi kırk civarları olacak. E, bu dirençten döner miyiz bilmiyorum ama e, şu anda kıramadı. O yüzden şunu da söyleyebiliriz. yetmiş yedi kırk yedinin üzerinde kalırsak hareket yukarı doğru en azından yetmiş sekiz sıfır sekize kadar yüz sekiz pip civarlarında bir hareket, pardon yüz sekiz pip diyorum, yanlışlık olmasın. Şöyle tekrar bakalım. altmış üç pip civarlarında gerçekleşebilir yukarı doğru hareket.
E, takip etmenizi öneririm şu bölgeye geçilmesi durumunda ya da geri çekilmeler şöyle yetmiş altı kırklara doğru gelirse e, bir geri dönüş yapıp yapmayacağını kontrol edebilirsiniz. Yaparsa çünkü tekrar yukarı doğru eski seviyelerine gelebilir. Tamamdır arkadaşlar. Şimdilik özet kısımlar bu kadar. Detayları birazdan sizlerle paylaşacağız. Soru cevap kısmında eğer ki sorunuz varsa bekliyorum arkadaşlar. Eğer e, bu canlı yayına katılamadıysanız da bundan sonrakine e, tekrar katılmanızı öneririm. Bundan sonraki canlı yayınlarda e, saat e, on altı kırk beş civarlarında. Peki, şimdilik bu kadar özetler.